Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir şerbetli tatlı olan cevizli ay tatlısı yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, soğuk kullanacağımız için öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 3 su bardağı şeker ve aynı bardak ölçüsüyle 3 su bardağı suyu alıyorum ve bir dilim limonun önce suyunu sıkıyorum ve daha sonra şerbetin içerisine bırakıyorum ve çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra şerbeti kaynatmak üzere ocağıma alıyorum. Ve şerbeti kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak kısık ateşte tam 10 dakika kaynattım ve ocağımı kapattım. Şimdi şerbetimi tamamen soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi tatlımızın hamuru için yoğurma kabına oda ısısında yumuşamış olan 125 gram yağı alıyorum. Margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Bir tane yumurtanın sarısını tatlıların üzeri için ayırdım ve akını hamura ilave ediyorum. Şimdi malzemeleri bir spatula ile güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler karıştıktan sonra içerisine 1 çay bardağı irmik ilave ediyorum. Un kabımda 2 su bardağı unum var. İlk etapta undan az bir miktar ekliyorum ve üzerine 1 paket kabartma tozuyla 1 paket vanilya ilave ediyorum. Ve daha sonra hamur biraz toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra spatulayı bırakıyorum ve şimdi yine istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Ve toplamda 1,5 su bardağından çok az fazla un kullanarak hamuru yoğurdum. Kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan, kolay şekil alabilen yumuşacık bir kıvamı var. Şimdi hamurun içerisine 1 su bardağından bir parmak eksik dişe gelir bir şekilde robottan geçirmiş olduğum cevizi ilave ediyorum ve cevizle beraber de yoğuruyorum.
Cevizler hamura güzelce karıştıktan sonra tatlımızın hamuru hazır. Şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, hamurdan yaklaşık portakal büyüklüğünde bir parça kopartarak tezgahın üzerinde elimle ince uzun bir silindir haline getiriyorum. Daha sonra parmaklarımla hafifçe bastırarak hamuru biraz inceltiyorum ve kenarlarını düzeltiyorum. Ve ben tatlılarıma şekil vermek için gösterdiğim gibi bir kurabiye kalıbı kullandım. Fakat böyle bir kalıbınız yoksa çay bardağı da kullanabilirsiniz. Evet, şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi kurabiye kalıbıyla hamuru kesiyorum. Ve tatlıların kalınlığını sizlere yakından gösterdikten sonra hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, tatlıların hepsini tamamladım ve hafifçe yağlamış olduğum büyük boy dikdörtgen borcama diziyorum. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım. Fırının bir yandan ısınırken üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını bir fırça yardımıyla sürüyorum. Daha sonra tatlılarımı önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum.
Evet, tatlılarım pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam 30 dakika sürdü. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden güzelce kızardıklarında fırından alabilirsiniz. Bu arada şerbet de iyice soğudu. Tatlıyı fırından çıkartır çıkartmaz soğuyan şerbetin tamamını döküyorum. Şerbetini biraz çektikten sonra fıstıkla süslüyorum ve şerbetini tamamen çekip iyice soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, tatlılar şerbetin tamamını çekti ve iyice soğudu. Artık servise hazırlar. Hemen şimdi sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şerbetin tamamını harika bir şekilde çekmiş ve inanılmaz lezzetli olmuş gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve denediğinizde çok beğeneceğinizden eminim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.